güçlü bir imana nasıl sahip olabiliriz? Ee, güzel yüzdüm. yani insan aklı dün de söyledim böyle civa gibi dağılır. Evet. Sürekli elinizden toplayacaksınız. Bir oraya gider, bir oraya gider, bir oraya gider. Müsaade etmeyeceksiniz. Aslında en mükemmeli bir kabın içine oturtup hiç hareket etmeyecek hale getirmektir. Evet. Ama serbest bırakırsanız o sürekli dağılır. Yani uğraşamazsınız. Onu sabitlemeye çalışın o zaman kafanız çok rahat eder. Şimdi bir ekran var. Renkli görüntü var ve üç boyutlu. Ve her şey düzgün işte laptoplar, şunlar, bunlar, bardaklar, tabaklar, güzel insan görüntüleri. Derinlikli bak, derinlikli üç boyutlu, uzakta görünüyor yani. Baktım uzakta. Ee, Bilim adamlarına soruyoruz, nedir bu diyoruz. Dışarıda böyle bir görüntü yok diyor. Yani nasıl yani ışık yok diyor. İspat ediyor ışık olmadığını. Evet diyoruz. Renk peki? Renk de yok diyor. Mekan? O da algı biçimi diyor. Yani algıya göre değişiyor diyor. E, mekan da yok diyor. E, peki ses? Mutlak sessizlik var, ses yok diyor. Ruh onu öyle algılıyor diyor. Görüntü de yok. Görüntüyü ruh böyle algılıyor diyor. Dokunma hissi, o da bir algı diyor. Koku, koku diye bir şey yok dışarıda diyor. O da bir algı diyor. E ben ne anlam vereyim buna? Yani bir insanın, milimetrenin milyarda biri kadar beyni olsa bile hemen anlar Allah'ın varlığını. Yani bunun ikinci bir ihtimal nasıl olsun kardeş? Bu ne? Ya sırf buradan konu bitiyor. Ama bir hücrenin alemine giriyoruz. Abo! Hücre, kromozom, mitokondri bitti. Ya sırf arının hayatından konu bitiyor. Sırf arının yaptığı petekten bitiyor. Sırf örümcekten bitiyor. Ama bana göre de mesela şu tabletten bitiyor iş. Tablete baktım, bunun bir açıklaması yok. Beynimin içinde ben tablet görüyorsam bu tesadüfen olmadı net. Bak insanlar ne caydırıyor biliyor musunuz? Ölümler, işte çocuk ölümleri, şu bu falan ve hastalıklar. Bak bu özel yaratılıyor özel yani. Bu da bir algıdır. Ölüm dediğin şey sana öyle gösterilen bir görüntü. Acı dediğin şey sana verilen bir algı ki zaten öyle dayanamayacağın acı da verilmiyor. Bırak şimdi yani onu. Allah isteseyse sen dayanamayacağın acı da verir, iflahını keser. Hiç kimseye dayanamayacağı bir yük de yüklenmiyor. Ben hiç görmedim mesela. bak, 63 yaşındayım ben. İnsan dayanamayacağı bir şey karşılaştırmayı hiç görmedim bütün ömrümde bereket, bolluk, güzellik içinde geçti. Yani. Öyle bir şey olmadı. Yani Allah'ı anlamak zor bir şey değil. Bir de Allah'a inanmayanların çok olması yani nasıl söyleyeyim ee, yanlış anlaşılmaz inşallah. Müminin lehinedir o. Yani mümin onun derdine düşmesin. Aa niye az falan. Hiçbir şey olmaz. Yani görüntü de sana trilyon gösterir Allah. Seni imtihan için gösteriyor sana. Yani ne kafanı takıyorsun. Yani görüntüye itibar etmeyeceksin bu kadar yani. Edersen hata yapmış olursun. Çok büyük bir hata yapmış olursun. Ama aklı başında adam onu yapmaz. E niye kafir var, niye münafık var? Allah Allah. Kardeşim o zaman dümdüz olur her şey, dümdüz olur, zifir, karanlık olur, başka bir şey olmaz. İmtihan için bu şart ve bu başka türlü de imtihan olmaz. Bir de başka türlü imtihan oluyorsa bana söylesin, nasıl olabilir? Bak düşünülsün, bunun dışında imtihanın yolu, imkanı hiçbir şekilde yok. Sevginin gelişmesi için de bu sistemin dışında hiçbir yol yok. Yani sen düşünecek şekilde yaratıyor Allah. ben yani düşünün başka hiçbir yol yok. Dünyada olmasaydı çok rahat ederek cennete gitseydik. Yok sevgin olmaz, hiçbir şeyin olmaz. Dümdüz olurdun. Cennette senin için hiçbir şey ifade etmezdi. Zannettiğin gibi olmaz. Evet. Cennet tırmanı kenarına oturup boş boş bakardın. Hiçbir şey ifade etmezdi senin. Cennet yiyeceklerini de yemezdin ayrıca söyleyeyim. Çünkü açlık hissin yok. Yemezsin yani çünkü. Bu neden mümin Allah'ı çok sevdiği için. Allah'ın nimetlerini tatmak istediği için. Ona hamd etmek için. O lezzeti hissedip o lezzetin zevkiyle Allah'a şükretmek için. Yani evet. öbür türlü hayat biter. Ee, mesela şimdi İslam hakim olacak. Boş yere telaş ediyor mesela. Yüz yıl öncekiler kendilerini yerden yer atıyorlar. Küfür ne kadar çok falan. Darbeyle falan. E kardeşim vakti var işte vakti gelince oluyor bak, şu ana hakim olacak, e durdursunlar da görüyor. İslam hakim olacak, küfür diye bir şey kalmayacak, münafıkların nal toplayacaklar, İnşallah. hiç kimse kalmayacak. Hepsi hizâ olacaklar yani. Aa ben neredeyim? Buradayım Yasınlar bir yere.